Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram adreslerimi takip etmenizde fayda var. Burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, Bitcoin dün bahsettiğimiz Tobo formasyonu vardı Bitcoin'de ve bu Tobo formasyonunun kırk yedi bin iki yüz seviyelerine bir formasyon hedefi vardı. Fakat bu formasyon hedefini göremedi dün. kırk altı bin sekiz yüz bölgesindeki önemli direnç noktamız Fibonacci, Fibonacci sıfır nokta beş direnç noktamızdan red yedi ve bu bölgeden tekrar geri dönüş yaptı arkadaşlar. Daha önce yine aynı seviye kırk altı bin yedi yüz on üç seviyesi görülmüştü. Dün de yine kırk altı bin yedi yüz altmış yedi seviyelerinden geri dönüş yaptı. Formasyon hedefi gerçekleşmedi. Şöyle baktığımız zaman şu an için neredeyiz? Sıkıntılı bir durumda mıyız? Tabii ki hayır, değiliz. Çünkü yükselen bir trendimiz vardı. Yükselen bir kanal trendimiz vardı. Bu kanal alt desteğindeyiz. Şu an için kanal alt desteğine daha önce tutunmuştuk. Yine kanal alt desteğinde tutunduk ve yukarıya doğru hamle yapacağız arkadaşlar. Yani bizim için şu an için kırk altı bin sekiz yüz seviyeleri, kırk altı bin yedi yüz elli, kırk altı bin sekiz yüz seviyeleri önemli direnç noktası. Daha önce bahsetmiştim sizlere. Özellikle otuz yedi bin üç yüz seviyelerinden sonra kırk iki bin beş yüz seviyeleri Fibonacci direncimizdi. Bu dirençten red yemiştik. otuz yedi bin üç yüzü test etmiştik. Bundan sonraki süreçte de kırk altı bin sekiz yüz ile kırk iki bin beş yüz arasındaki alanda gitgeller yaşayacağız. Tabii ki aşağı kırılımlar artık kırılım olursa aşağıda çok fazla desteklerimiz var. Güçlü desteklerimiz var. E, tepeden gelen, hemen şuradan açalım arkadaşlar. dört saatlik grafikte bakın şu, hatta bakın bu bölgeden gelen alçalan bir trendimiz var. Bu trendin üzerindeyiz şu an için. Bu trend noktası bugün itibariyle, an itibariyle desteği kırk üç bin yedi yüz elli seviyesi. İkinci destek noktamız, bakın daha önce test ettiği zirve noktaları kırk bir bin, kırk iki bin beş yüz ve daha önce bir test ettiği zirve üç tane noktayı birleştirince geçen de bu seviyeden dönüş yapmıştı. Şu an için bu seviyenin de an itibariyle kırk üç bin beş yüz seviyesi oldu. Bir de buradan gelen yükselen bir trend desteğimiz var. Bu trend desteğimizin de an itibariyle de o da kırk üç bin beş yüz seviyelerinden geçti. Yani bizim şu an için geri dönüş yapsa bile, bu yükselen kanalı kır, kırsa bile kırk üç bin beş yüz seviyeleri önemli destek noktası. Aşağıda da kırk iki bin beş yüz seviyesi önemli Fibonacci destek noktamız arkadaşlar. Yani tabii ki Bitcoin'in sürekli yükselmesi çok doğru mu? Değil tabii ki. Çünkü her zaman anlattığımız gibi çok yükselişler devam ettiği sürece belli bir sürede momentum azalacaktır ve düşüşler sertleşebilir. Onun için küçük küçük düşüşlerle beraber, düzeltmelerle beraber yukarıya giderse daha güçlü gidecektir. Özellikle günlük grafikten baktığımız zaman bakın arkadaşlar, şu an için şu tepede, hemen şurayı kaldıralım.
Bakın şu tepede bir e, yani doji, doji benzeri mezar taşı e, de benzeri bir mum bıraktı. Bu mum genelde düşüş formasyonunu gösteren bir mumdur. Şöyle baktığımız zaman bakın e, Thomas DeMark indikatörüne baktığımız zaman yedi sekiz dokuz yaktı burada. Yaktıktan sonra yükseliş ve daha sonra güçlü bir düşüş oldu, düzeltme oldu. Şu an için Thomas e, DeMark indikatörü e, yedi sekizi yaktı. dokuz yanar mı? Ona bakmamız lazım. dokuz yanar ise önümüzdeki günlerde, belki yarın, belki bugün e, bilemiyoruz ama önümüzdeki günlerde bir düzeltme yapma ihtimali var. Tabii ki bu düzeltmenin eğer yedi sekiz dokuzu yaktığı zaman kırk altı bin sekiz yüz seviyelerin üzerindeysek, yani kırk yedi kırk sekiz bin seviyelerindeysek kırk altı bin lira doğru bir düzeltme olur. Ama eğer ki bu seviyelerde bir e, yakma olursa, dokuz yanar ise e, muhtemelen kırk üç bin beş yüz seviyelerine doğru bir düzeltme olma ihtimali var. Ama bu düzeltme insanları korkutmasın, gayet normal bir düzeltmedir. Düzeltmeler daha sağlıklı yükselişi sağlar arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Şu an için Bitcoin tarafında söyleyeceğimiz bir durum yok arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Gayet normal bir düşüş yaşıyoruz şu an için. Tabii ki bizim için her zaman şu kriter arkadaşlar. Bitcoin yükseliyor. Hepimiz inandık Bitcoin yükselecek. Acaba düşer mi? Her zaman bunu çok daha sonra kenarda bırakmak lazım. Eğer ki uzun pozisyonlarınız varsa arkadaşlar kırk iki bin beş yüz seviyesi kırılır ise, bakın kırk iki bin beş yüz seviyesi kırılırsa oldu, olumsuz bir haber geldi. Çin'den veya Elon Musk'tan veya bu tarz insanlardan Bitcoin manipüle edilecek bir haber gelir ise kırk iki bin beş yüz desteği çok önemli arkadaşlar. Eğer kırk iki bin beş yüz desteğinin altında kapanışlar olursa otuz yedi bin üç yüz seviyesine kadar geri geliriz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şu an için bizim için tabii ki güzel, şu an için her zaman güzel. Bitcoin yükseliyor. Güzel haberler, e, zincir üstü veriler gayet güzel. On-chain verileri gayet güzel ama her zaman olumsuz tarafı da kenarda tutmak lazım. Onun için kırk iki bin beş yüz desteği şu an için bizim için çok çok önemli. Eğer kırk iki bin beş yüz desteğinin altında bir kırılım olur ise o zaman otuz yedi bin üç yüz seviyelerine kadar düşeriz. Bu ihtimal var mı? Az da olsa ihtimal her zaman olması lazım kenarda ama çok olacağını düşünmüyorum ama yanılma ihtimalimiz tabii ki var. Şu an için görüntü itibariyle kırk üç bin beş yüz, kırk üç bin yedi yüz, kırk iki bin beş yüz seviyeleri, yani kırk iki bin beş yüzde kırk üç bin beş yüz seviyeleri önemli destek noktası arkadaşlar. Muhtemelen bu seviyelere geldikçe bu seviyelerden ciddi alımlar olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili söyleyeceklerim şu an için bunlar. Yükselen kanalda hareketimiz devam ediyor. Hareketli ortalamalar tarafına baktığımız zaman da en sonunda onu söyleyeyim. Şu an için biz iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz. kırk beş bin yüz seksen bir seviyesi şu an destek noktası ve bu iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde üç dört gündür duruyoruz.
Daha önceye baktığımız zaman bakın şöyle hemen bunları kapatalım. Daha önce tabii ki yüz günlük hareketli ortalama vardı burada. Bakın üzerinde kalmayı başarmıştık. bir, iki, üç gün kalmayı başarmıştık. Ama daha sonra aşağı doğru düştük. Ama altında üç gün kapanış yapmadık. Ona dikkat etmek lazım. Bakın bir kapanış yaptık. İkinci günü kapanışını yaptık. Ve üçüncü gün hemen yukarıya doğru döndük arkadaşlar. Yani altında güçlü bir e, mum demek bu. Yani mumun yarısı tabii ki kapanma gibi gözüküyor ama ben her zaman üç tane e, mumun tamamıyla altında kalmasını beklerim. Şu an itibariyle baktığımız zaman tabii ki iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde güçlü bir mum kapanışı henüz görmedik. Yani burada bir mum kapanışı oldu ama bunlar çok güçlü mumlar değil. Yani bunlar satıcılı ağırlıklı mumlar. Onun için şu şekilde mesela elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir, iki, üç gündür üç günlük güçlü bir mum kapanışı gördük. Ama bakın yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir, iki, üç günlük güçlü bir mum kapanışı gördük. Aynı mum kapanışını iki yüz günlük hareketli ortalamanın da üzerinde görmemiz gerekiyor. Şu an dün özellikle bahsetmiştik. Önemli bir sinyal. Bakın yirmi günlük hareketli ortalama. Beni takip eden arkadaşlar bilirler. Dün Cardano'da özellikle bahsetmiştik. Evvelki gün yirmi günlük hareketli ortalama yüz günlük hareketli ortalamayı kesiyorsa bu önemli bir veridir arkadaşlar. Önemli bir sinyaldir. Daha önce elli günlüğü kesmişti. Şimdi yüz günlüğü kesiyor. Önümüzdeki günlerde muhtemelen de iki yüz günlüğü kesme ihtimali olacak arkadaşlar. Zaten iki yüz günlüğü de kestiği zaman Bitcoin'deki yükseliş biraz daha hızlanacaktır. Şu an için bizim için önemli nokta iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde güçlü mum kapanışları görmemiz lazım. Eğer ki buradan seker ise arkadaşlar bir düşüş gelirse de biraz önce bahsettiğimiz destek noktaları bizim önemli destek noktalarımız olacaktır arkadaşlar. Bitcoin ile alakalı şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Hemen buradan dominansa geçelim. Dominansta dün sizlere özellikle bahsettiğim bir durum vardı. E, fin, ters fincan kulp formasyonu vardı burada. Bakın hemen burada bir fincan yapmıştı. Bir de burada da bir kulbunu yapmıştı. Ters fincan kulp formasyonu vardı ve bu fincan kulp formasyonunun kırılımı şu an için gerçekleşti arkadaşlar. Altında kapanış yaptık ama şu an ikinci günündeyiz. Bir gün daha kapanış görmemiz gerekiyor. Ee, şöyle baktığımız zaman formasyon olarak dün bahsetmiştik. kırk üç seviyesi, kırk üç dolar seviyesi formasyon hedefidir. Bu demek oluyor ki yani altcoin'lerin biraz daha hızlı yükselişini sahne alabilir. Tabii ki Bitcoin tarafında şu an biraz da olsa bir geri çekilme var. Ama eğer Bitcoin biraz daha, bir arkadaşımız yorumlarda şunu yazmış, bilgi mahiyetinde söylüyorum arkadaşlar. Bitcoin az arta, Bitcoin'in artması, yani Bitcoin'in ciddi manada artarsa, şöyle bir artış olursa, yani bugün yüzde üç, yüzde beşlik bir artış olursa dominans da artar. Yani dolayısıyla insanlar oraya para aktarmaya başlarlar. Hani Bitcoin'in normal bir şekilde artması, dominansın düşmesi Dominansın düşmesi altcoin'leri çok hızlı arttırır. Bitcoin'in düşmesi, dominansın düşmesi altcoin'leri stabil yapar. Çok fazla düşmez aşağı. Eğer ki dominans artar, alt Bitcoin artarsa altcoin'ler az artar arkadaşlar. Yani bizim için en iyi örnek şudur. Dominansın düşmesi, Bitcoin'in normal seyirde artması altcoin'lerin ciddi manada artışına sebep olur. Şu an için bunun dominansın kırk üç seviyelerine kadar düşmesini bekliyorum arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Tabii ki Bitcoin'in özellikle bu seviyelerde stabil kalmayı başarır ise bu bir ve biraz yükseliş yapar ise özellikle bahsettiğimiz majör altcoin'lerde ciddi artışlar olabilir ki önemli olan dominansın düşmesini sağlayan coin'lerden bir tanesi Ripple'dır arkadaşlar. Unutmayın, Ripple eğer artıyor ise dominans düşer. Bakın bunu unutmayın. Gerçekten Ripple marketteki önemi çok çok önemlidir. Ripple'ın artmasıyla beraber e, dominans düşer ve Ripple diğer altcoin'lere öncüdür arkadaşlar. Emin olun buna. Ripple artmaya başlarsa, yani altcoin rallisini başlatırsa Ripple başlatır. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Şu an dominansla alakalı söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. E, son olarak Tether tarafına geçmek istiyorum. E, tabii ki insanlar Bitcoin'de bir korku hakim ama şöyle bir bende korku hakim değil. Her zaman şunu bahsetmiştim. U S D T önemli olan Tether'in burada ikili tepe formasyonu gerçekleştirmişti ve bu ikili tepe formasyonunun boyun çizgisi kırıldı ve bunun formasyon hedefi üç sıfır altı seviyeler arkadaşlar, aşağı yukarı. üç sıfır altı seviyesine kadar bir düşüş beklerim demiştim arkadaşlar ben sizlere. Hala devam ediyor düşüşümüz. Hemen şuradan biraz da şuradan alalım mıknatısı. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın şöyle aldığımız zaman yani üç sıfır altı, üç on beş bu seviyelere kadar bir düşüşün gelmesini bekliyorum. Dolayısıyla bu U S D T'nin düşmesi demek Bitcoin'in düşmemesi demek arkadaşlar. Bununla ilgili ters korelasyonu daha önceki analizlerimde bahsetmiştim. Bakın şuraya arkadaşlar, burası Ekim iki bin yirmi ayı. Ekim iki bin yirmi ayındaki Bitcoin fiyatlarına bakın. Bakın burada U S D T ciddi manada düşüş yaşar iken bakın Bitcoin'de rally başlamıştı ve şuradaki grafiği ne yapmıştık arkadaşlar? Bitcoin'e benzetmiştik. Hatta şuradan ölçeği ters çevirdiğimiz zaman Bitcoin'in tepedeki hareketlerinin birebir aynısıdır. Bu da sonuç itibariyle dipte oluşmuştu. Onun için arkadaşlar U S D T neler yapıyorsa Bitcoin tersini yapacaktır. Şu an için U S D T'de ben bakın burada bir tepki vermişti. Bitcoin otuz yedi bin üç yüzlere düşmüştü burada. Burada küçük bir tepki daha verdi. Burada da küçük bir tepki verdi şu an için. Tabii ki burada bir doji yaptı. Dönüş, doji, doji genelde dönüş formasyonudur. Bakın buralarda mumlar küçüldü. Tabii ki ama e, küçülebilir ama netice itibariyle formasyon hedefi ben üç sıfır altı üç on beş hedefini bekliyorum.
Bu bölgelere gelip U S D T buralarda yataya devam edebilir arkadaşlar. Bir anda zınk diye yukarı çıkacak durumu yok. Bu bölgelerde yatay devam edip daha aşağılara gitme durumu var arkadaşlar. Zaten üç sıfır altı seviyesi de kırılırsa o zaman Bitcoin'deki rally gerçekten başlamış olur arkadaşlar. Bura gerçekten önemli. Bakın U S D T'deki hareket Bitcoin'in ne zaman rally'e başlayacağını bize söyleyecek bir harekettir. Çok fazla sözü uzatmadan bit-, yayını bitirmek istiyorum. Kanalıma destek olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Ka-, beğenmeyi, e, lütfen izleyen arkadaşlarım eğer hoşlarına gidiyorsa mutlaka beğen tuşuna basmaktan ihtimal etmesin. Boşuna da gitmiyorsa beğenme tuşuna da basmaktan ihtimal e, şey yapmasın arkadaşlar. Yorum yapmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmazsanız sevinirim. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.